Ar-Ge ve tasarım harcamaları kurumlar vergisinde indirim konusu yapılabilecek. on Ocak iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetede yer alan altı bin altı yüz elli iki sayılı karar ile Ar-Ge tasarım harcamasının toplam ciro içindeki payı, tescil edilen patent sayısı, uluslararası destekli proje sayısı, lisansüstü araştırmacı ve tasarımcı sayısının Ar-Ge personeli sayısına oranı, toplam araştırmacı ve tasarımcı oranının Ar-Ge personeli sayısına oranı, Ar-Ge veya tasarım faaliyeti sonucu ortaya çıkan yeni ürünlerden elde edilen cironun toplam ciroya oranı şartlarının herhangi birinde bir önceki yıla göre en az yüzde yirmi artış sağlayan Ar-Ge ve tasarım merkezlerinde, o yıl yapılan Ar-Ge, yenilik veya tasarım harcamalarının bir önceki yıla göre artış tutarının yüzde ellisi otuz bir Aralık iki bin yirmi sekiz tarihine kadar kurum kazancının tespitinde indirim konusu yapılabilecek. Ar-Ge, yenilik ve tasarım harcamalarının kazancının tespitinde indirim konusu yapılması hakkındaki iki bin on altı tarihli Bakanlar Kurulu kararı yürürlükten kaldırıldı.